Herkese merhaba arkadaşlar. Yatay geçişlerle ilgili paylaşımlarıma devam ediyorum. Önceki videoda kısaca yatay geçişlerle ilgili bilgi vermiştim. M Y P ile yatay geçiş nasıl olur, not ortalamasıyla geçişin şartları neler, bunlardan bahsetmiştim. Bu videomda da yatay geçiş tarihlerini açıklayan bazı üniversitelerin bilgisini vermek istiyorum. Biliyorsunuz her üniversite aynı zamanda açıklama yapmıyor. Herkes kendisine göre bir zaman ayarlıyor. Bu nedenle tüm üniversitelere yer veremiyorum ancak açıklamalar geldikçe video paylaşımı yapacağım. Sizler de geçmek istediğiniz üniversitelerin web sayfalarından tarihler ve kontenjanlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yatay geçişlerle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz kanalımda bununla ilgili videolar da mevcut. Bunun dışında sizin cevabını bulamadığınız sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bilgim varsa cevap vermeye çalışırım. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan yatay geçiş tarihlerini açıklayan üniversitelerle sizi baş başa bırakayım.